Merhaba arkadaşlar. on dördüncü fasikülümüz köklü sayıların üçüncü uygulama sorularını birlikte çözelim. Birinci sorumuz aşağıda verilen işlemlerin sonuçları bizden istenmiş. Köklü sayılarda toplama çıkarma işlemi yapabilmek için aslında temelde yaptığımız şey paranteze alma işlemiydi. Yani aynı köklü ifadeler toplanabilir ya da çıkartılabilirdi ki bu işlem de zaten katsayılar arasında yapılıyordu. Şimdi A'ya bakacak olursak bu üçünde de ortak olan şey kök iki arkadaşlar. Aslında ben kök iki parantezine almış oluyorum. üç kök iki artı on kök iki. Ne yapacağız? üç ile onu toplayacağız. Daha sonra eksi kök iki. Bir tane kök iki olduğu için eksi bir yazacağım. Yani bir nevi kök iki parantezine almış oluyorum. üç, on daha on üç. on üçten bir çıktı on iki. Sonucu on iki kök iki olarak buluruz. B'ye geldik. Şimdi altı kök üç var. Artı dört kök iki var. Eksi kök üç var. Kök iki ile kök üç arasında bir işlem yapamam. Çünkü bunlar aynı değil. O zaman sadece altı kök üç ile şurada gördüğünüz eksi kök üç arasında işlem yapabilirim ki bu da beş kök üçe eşit olur. E dört kök iki ne olacak? Aynen kalır arkadaşlar. Demek ki sonuç beş kök üç artı dört kök ikiye eşittir diyebiliriz. C'den devam edelim arkadaşlar. Karekök içerisinde sekiz artı karekök içerisinde on sekiz artı karekök içerisinde elli var. Köklerin hiç aynı olmadığı için şu durumda toplama yapılamaz. Ama ne yapabiliriz? Buradaki sekiz, on sekiz ve elliyi bir şekilde kökten kurtarabilirsek belki kök içerisinde aynı sayılar kalır diyebiliriz. O zaman başlayalım. Veya bu soruya baktık göremedik arkadaşlar. Ne diyorum ben her zaman? Mümkün olduğunca en sade hallerini yazın. Yani bir toplama çıkarma varsa yapın, içler dışlar çarpımı varsa yapın. Hatırlayın önceki video dersleri. Eğer köklü sayılarda işin içinden çıkamadıysak da bir kökten çıkartın bakalım ne olacak. Düzgün, hani düzenlenmiş, sadeleşmiş halinde belki işlemin nasıl gideceğini tahmin edebiliriz. O zaman kök sekizi bir çıkartalım. Onu şurada yazayım. Bir seferlik uzunca anlatayım. Bunu isterseniz arkadaşlar şöyle iki üzeri üç gibi yazarsınız. Hani kökün derecesi de iki. O zaman iki üzeri üçü iki üzeri iki çarpı iki üzeri bir diye parçalarım dersiniz. Bu iki dışarıya kendini kurtararak çıkar. Çünkü dereceler aynı kökte. Buradaki iki ise kalır. O zaman iki kök iki olur. Ya da kök sekizi dört kere iki sekiz gibi düşünürseniz dört dışarıya iki diye çıkar. Pratik olarak biz bunu kullanıyorduk. iki kök ikiye eşit olur diyebilirsiniz. Şöyle yazdım. Kök on sekize geldim. Kök on sekiz arkadaşlar pratik yapalım. dokuz kere iki on sekiz. dokuz dışarıya üç diye çıktı. üç kök iki olur. Kök elli. yirmi beş çarpı iki. yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. O zaman burası da beş kök iki olur. Şimdi hepsinde kök ikiler ortak olduğuna göre iki, üç daha beş, beş daha on. on kök iki olarak sonucu buluruz. Geldik aşağıdaki örneğimize. Bakın burada küp kök var değil mi her yerde? O zaman bu düzenlemeyi yaparken çünkü aynı değil. Mecburen düzenleyeceğim. on altı var şurada. Küp kök on altıyı hangi sayının kaçıncı kuvveti işte on altıya yakın olur. Böyle düşünebilirsin. Ya da on altıyı görür görmez aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Direkt iki üzeri dört geliyor, doğru mu? O zaman iki üzeri üç şeklinde kullanmalıyım ki iki dışarıya çıksın diyorum. Yani burası ne olur aslında pratik olarak? sekiz kere iki olur. Çünkü sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? iki küp kök iki oldu. elli dörde geldim. Küp kök içerisinde elli dört. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. O zaman ben burayı yirmi yedi çarpı iki olarak düzenleyeyim. yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti olduğu için o dışarıya üç olarak çıksın. üç çarpı küp kök iki olsun. Bakın bunu da bulduk. iki yüz elliye geldik. Küp kök iki yüz elli. Aslında burada hep şunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İçeride iki kalacak. iki yüz elli ikiye bölsek yüz yirmi beş. Bak pratik yöntem. yüz yirmi beş hangi sayının üçüncü kuvveti olabilir? beş. Ha o zaman diyorum ki iki yüz elliyi ben yüz yirmi beş çarpı iki diye yazayım. yüz yirmi beş beşin kübü olduğu için bu dışarı çıktığında beş küp kök iki olsun. Şimdi hepsini baştan yazıyorum. Bakın iki küp kök iki eksi üç küp kök iki artı beş küp kök iki. iki ile beşi topla yedi. üç çıkart dört. O zaman burası dört çarpı küp kök iki olur. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki işlemlerin sonuçları bizden istenmiş arkadaşlar. İç içe kökler var. Bu tip sorularda en içteki kökten dışarı çıkartmaya başlıyorduk. Yani burada kök otuz altı var. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. O zaman şöyle tekrar yazayım. altı artı, bakın kökü tekrar uzattım şu şekilde. üç artı, bu dışarıya ne diye çıkıyor arkadaşlar? altı olarak çıkıyor. Burası ne oldu o zaman? dokuz oldu. Yeniden yazıyorum. altı artı kök dokuz. Kök dokuz dışarı ne diye çıkar? üç. İçerisi yeniden ne oldu arkadaşlar? dokuz. Yani kök dokuz. Bu da üçe eşittir. Geldik B'ye. Artık uzun uzadıya yazmayayım. Kök dört ne eşit arkadaşlar? iki. on bir eksi iki ne yapar? dokuz. Bakın kök içerisinde on üç artı kök içerisinde dokuz. dokuz dışarıya ne diye çıktı? üç. on üç, üç daha on altı. Kök on altı oldu. Kök on altı neye eşittir? dört. Devam edelim. İçeride ne var arkadaşlar? dokuz. Dışarıya üç diye çıktı. yedi eksi üç dört. Şurasının tamamı dört oldu. Kök dört ikiye eşit. Şuranın tamamı iki oldu. on bir eksi iki dokuz. Yani kök dokuzdan sonucu üç olarak bulduk. dört var. Dışarıya iki diye çıktı. iki de burada var. Yeniden dört yaptı. Kök dört ne eşit arkadaşlar? Şurası iki. O zaman küp kök içerisinde yirmi dokuz eksi ikiden küp kök içerisinde yirmi yedi elde ettik. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi olduğu için de sonucu üç olarak buluruz. Üçüncü sorumuzdayız. İşleminin sonucu bizden istenmiş arkadaşlar. Şimdi normalde bu soruya baktığımda en içteki kökten dışarı çıkartmaya çalışmaya başlarım değil mi? yirmi bir dışarı çıkmıyor ama. İç içe kökler olduğunda ve kökten dışarı çıkartamadığımızda aklımıza gelecek olan bir tane kural vardı arkadaşlar. Neydi o kural? Hatırlatalım. Kök içerisinde x artı iki kök y varsa y'yi çarpandan ayırıyorduk. Diyelim ki a çarpı b.
Aynı zamanda bu A artı B değeri de bize x'i veriyorsa bu kök A artı kök B şeklinde dışarı çıkıyordu. Aradaki işaret eksi olursa bu da dışarıya eksi olarak çıkıyordu. Tabii ki A B'den büyük olma şartı vardı. Şimdi bu kuralın uygulamasını yapalım. Yani yeniden şuraya yazıyorum. on artı iki kök yirmi bir, nasıl olsa burada da eksilisi var. yirmi bir öyle bir çarpanlarına ayırın ki arkadaşlar o çarpanları topladığımız zaman on yapsın. E yedi kere üç yirmi bir. yedi ile üçü topladığımız zaman da on yapıyor. O zaman burası kök yedi artı kök üç olur. Gayet kolay. Şimdi ilk kısmı hallettik. Şurayı. İkinci kısım da zaten bunun eksilisi. O zaman ne olacak? Baştan yazalım. Kök yedi artı kök üç eksi, açtım parantez. Buranın yerine de kök yedi eksi kök üç yazıyorum. Çünkü aradaki işaret eksi. Eksiyi dağıtalım. Eksi kök yedi. Eksi eksi artı yapar. Artı kök üç. Bakın kök yediler gitti. Kök üç kök üç daha iki kök üç yapar. Dördüncü sorumuzdayız. Toplar üzerinde yazan sayıların toplamının kutulara yazılmasıyla oluşturulan modellemeler aşağıda gösterilmiştir diyor. Yani bu iki topun üzerindeki, üzerindeki köklü sayıları topladığımızda A'yı bulacağız. Aynı şekilde bu iki topun üzerindeki yazan köklü sayıları topladığımızda ise B'yi bulacağız. Bizden de B eksi A farkı istenmiş. O zaman öncelikle A'yı yazalım arkadaşlar. Kök beş artı iki kök üç. Sonra B'yi yazalım. üç kök beş artı iki kök üç. Bizden B eksi A'yı istiyor. B'yi aynen yazıyorum. üç kök beş artı iki kök üç eksi, açtım parantez, kök beş artı iki kök üç. üç kök beş artı iki kök üç eksiyi dağıtıyorum. Eksi kök beş değil mi? Eksi iki kök üç. Toplama çıkarma işlemini yapabilmek için ne yapacağız arkadaşlar? Aynı dereceli, aynı köklü ifadeler arasında bu işlemi yapabileceğim için üç kök beş ile eksi kök beş iki kök beş yaptı. iki kök üç eksi iki kök üç, bakın bunlar birbirini yok etti, sıfır. E cevabı ne olarak bulduk? iki kök beş olarak bulduk. Bu uygulamamızın son sorusu arkadaşlar. Uzunca bir soru. Güzelce okuyarak çözelim. Üç kenarın uzunluğu birbirine eşit olan üçgene eşkenar üçgen denir. Tamam. Aşağıdaki şekiller eşkenar üçgenler ile oluşturulmuştur. İki özdeş yeşil, bir turuncu eşkenar üçgenin yan yana getirilmesiyle oluşan şeklin taban uzunluğu, bakın şurası verilmiş, dört kök iki birim olarak. Bir yeşil ve iki özdeş turuncu eşkenar üçgenlerin yan yana getirilmesiyle oluşan şeklin taban uzunluğu ise beş kök ikiymiş. Şimdi yeşillerin bir kenarına ben x diyorum. Eşkenar olduğu için bütün kenarları x x olacak. Aynı şekilde turuncuya y dersem bu şekilde gösterebilirim. Şimdi şu taban uzunluğu ne oldu arkadaşlar? iki x artı y neye eşitmiş? dört kök iki. Aşağıdakine geldik. Turuncular y idi. Yeşiller x'ti. Bakın. O zaman aşağıdakinde ne oluyor? X artı iki y eşittir beş kök iki oluyor. İki tane denklemimiz var. Değil mi? Bizden ne istiyor arkadaşlar? Bir turuncu eşkenar üçgen ile bir yeşil eşkenar üçgenlerin toplamı, çevrelerinin toplamı istenmiş. Yani bir yeşil Şöyle bu yeşil olsun mesela. Yeşiller neydi? X'ti. O zaman çevresi üç x olur. Turuncuların bir kenarı y'ydi. O zaman çevresi üç y olur. Bizden aslında üç x artı üç y istiyor. Doğru mu? Peki pratik olarak ben bunu taraf tarafa toplasam. üç x taraf tarafa toplasam, değil mi? üç y. O zaman burası ne olur? dokuz kök iki olur. E zaten bizden istediği bu değil miydi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi çok uzun gözüken bir soru. Aslında çok pratik bir taraf tarafa toplamayla sonuca ulaşmış olduk. Cevabımız dokuz kök iki olur arkadaşlar.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.